Kızılcık Şerbeti'nin Kıvılcımı Evrim Alasya aslında kimdir? 1979 yılında İzmir'de doğmuştur. 9 Eylül Üniversitesi Tiyatro Bölümü mezunu olan Alasya, oyunculuğa ilk olarak 1999 yılında Pınar Çocuk Tiyatrosu'nda başlamıştır. Evrim Alasya'nın ekran macerası ilk olarak Ihlamurlar Altında dizisiyle başlamış, daha sonra Gece Sesleri, Gönül Çelen, Muhteşem Yüzyıl ve Benim Adım Gültepe dizilerinde oynamıştır. Nebahat Çehre'ye benzerliğiyle de çok konuşulan Alasya, Muhteşem Yüzyıl'da Nebahat Çehre'nin oynadığı Valide Sultan'ın gençliğini canlandırmıştır. Oyunculuğun yanı sıra lisanslı bir jimnastik sporcusudur. Oyuncu asıl çıkışını 2015 yılında yayımlanan Güneşin Kızları adlı dizide canlandırdığı Güneş Yılmaz karakteriyle yakalamıştır. Mustafa Üstündağ ile birlikte oynadığı sinema filmi Muro ile Beyaz Perde'ye de adım atmıştır. Daha sonra Koca Koca Yalanlar adlı dizide oynamış, sonrasında dönemin fenomen dizisi Kırmızı Oda'da Melia karakteriyle adından söz ettirmiştir. Günümüzde fenomen dizi Kızılcık Şerbeti'nde Kıvılcım karakterini canlandırmaktadır.